Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Browser'dan Haxball oynuyoruz. Haxball oyunu zaten herkes biliyorsunuzdur. Bir futbol oyunu, yani biraz değişik. Belki de maç yapıyoruz şu anda. Oha, ne oluyor lan? Ping mi var lan? Buradan ve hayır hayır ve gol. Tabii ki ben bu oyunu prosu olarak yenmem gayet normal. Belki de bu oyunu eskiden oynardı ama tabii ki hani bir gamerla kapışmak kolay değildir. Evet, kaleme doğru gitti. Fake mi atacaksın la? Oo, bu güzeldi kan. Oo, güzel güzel. O güzel bir fake'ti fakat devamı gelmedi. O yüzden hiçbir şey olmadı yani. Onu atabilir aslında. Ve gol mü? Gol mü? Evet. İtiyor. İti geliyor. Gol geliyor. Evet, 2-0 şu anda maç. Umarım belki oyundan çıkmaz. What the fuck hocam? Orada benim hatam yani oldu. Belki yani güzel oynamıyor normalde. Şimdi onu atabilir belki. Evet. Hamit Altıntop gibisinden. Oo, son anda çıkardım. Yine çıkardım bak. O kadar iyi oynuyorum ki. Şu anda oyuna dikkat kesilmiş durumdayım. Biraz zorlamaya başladı belki beni. Şu an biraz oyuna konsantre olduğum için konuşamıyorum. Ve gol gelecek mi? Gelmedi. Gol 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 gol. 3-1 oluyor arkadaşlar. Bu sayıyı pek sevmedim ama neyse, geçecek. Bunlar da geçecek.
Bu arada birkaç gündür, yani mesela bu pazartesi video gelmedi. Geçen cuma çarşamba gelmedi galiba. Pardon, pazar çarşamba gelmedi. Şöyle bir sıkıntım var. İnternetimde bir problem oluştu ve LOL videoları atamadım. Bir tane rehber videosu çektim. Şimdi spoiler olmasın, söylemeyeyim hangi rehber çektiğimi. Ama hani videolar hazır. Koyacağım. Bugün bunu koyarım büyük ihtimalle. Pazar günde doğru gelir. Bu arada bizim hangi günlerdi? Çarşamba, cuma, pazardı değil mi? Öyle hatırlıyorum ben. Aynen, çarşamba, cuma, pazar olması lazım video gününün. Evet, gayet güzel fake gibisinden şeyler yaptık orada. Dediğim gibi bugün haxball videosunu koyacağım. Pazar günü de LOL rehber videosu gelecek. Bu arada şöyle bir şey düşünüyorum ki bilgisayarım sıkıntı vermezse eğer TR'de biliyorsunuz 2016 sezonu açıldı. 5 kişi artık dereceye girebiliyoruz. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Biz 5 kişi gireceğiz. Eğer video çekebilirsem, FPS'te sıkıntı olmazsa ve oyunumu etkilemeyecek bir şeyse 10 maçı video olarak atacağım. Bakalım internetim ve bilgisayarım uygun olursa. Ama yani olmayabilir de. Olmayabilir de. Bakacağız. Evet, teşekkür ederim bu top için belki. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 5-1 yendim. Belki de tebrik ediyorum bu arada. Dediğim gibi videolar öyle gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.